Sevgili gençler, 1995 yılında kurulan Meslek Yüksekokulumuz toplam 20 akademik personel, 26 idari personel ile Anamur'da eğitim öğretim hizmetini devam ettirmektedir. Yüksekokulumuz son 6 yıldır Anamur Ören Mahallesi'nde toplam 200 dönüme yakın arazi üzerinde kurulan Profesör Doktor Ali Ayhan yerleşkesinde eğitim öğretim faaliyetini sürdürmektedir. Yüksekokulumuzda 8'i aktif toplam 12 programda eğitim öğretim verilmektedir. Şu anda aktif olan programlarımız aşçılık, turizm otel işletmeciliği, turizm seyahat hizmetleri, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, işletme yönetimi, pazarlama programı, halkla ilişkiler ve tanıtım programı ve bahçe tarımı programından oluşmaktadır. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında çocuk gelişimi programı ve özel güvenlik ve koruma programının açılmasıyla eğitim öğretimdeki hedeflerimizi bir noktada bir üst seviyeye ulaştırmaya çalışmaktayız. Yüksekokulumuz programlarında sektörün de ihtiyaçlarına uygun şekilde uygulamalı eğitime önem vermekteyiz. Bu anlamda özellikle bahçe tarımı programımızın 30 dönüme yakın uygulama sahasında açık ve kapalı muz üretimi, avokado yetiştiriciliği, lavanta bahçesi, zeytin üretimi bu programda okuyan öğrencilerimizin uygulamalı eğitimi almasına katkı sağlamakta, onları meslek hayatına daha iyi şekilde hazırlamamıza katkı sağlamaktadır. Öğrencilerimizin sosyal ve kültürel faaliyetlere erişimini sağlama noktasında özellikle Atatürkçü Düşünce Topluluğu bünyesinde kurduğumuz kulüpler vasıtasıyla öğrencilerimizin hem sosyal hem kültürel hem de sportif gelişimlerine katkı sağlayacak etkinlikleri Yüksekokulumuz bünyesinde ve ilçemizde planlamakta ve uygulamaktayız. Bunların dışında Yüksekokulumuz, Yükseköğretim Kurulu tarafından verilen engelsiz üniversite ödüllerinde sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlere erişimde ve mekanda erişimde mavi bayrak almaya hak kazanmıştır. Engelsiz Yaşam Birimimiz bu konuda çok önemli çalışmalar yapmakta. Öğrencilerimizin bu Yüksekokulumuz kampüsünde, yerleşkesinde mutlu olmasına yönelik faaliyetler sürdürmektedir. Yüksekokulumuz 6000 metrekare kapalı alandan oluşan hizmet binasında eğitim öğretim faaliyetini sürdürürken, hizmet binamız dışında merkezi yemekhanemiz, öğrencilerimizin ibadet ihtiyaçlarını karşılayacakları kampüs içerisindeki camimiz de merkez binamız dışındaki fiziksel olanaklarımızdır. Yüksek öğretimde okuyan öğrencilerimizin en büyük sorunu yurt malumunuzdur. Yüksekokulumuz yerleşkesinde, Profesör Doktor Ali Ayhan yerleşkesinde yaklaşık 500 öğrenciye hizmet veren Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı öğrenci yurdu bulunmaktadır. Yurdun yerleşke içerisinde olması öğrencilerimizin barınma masraflarını en aza indirgemekte. Ayrıca ulaşım için herhangi bir vasıtaya ihtiyaç duymamaları çok daha ekonomik şekilde eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmelerine katkı sağlamaktadır. Sizleri bilimin ve çağdaşlaşmanın ışığında milli ve manevi değerlere bağlı bireyler olarak yetiştirmek üzere Türkiye'nin en güneyine Güvenle Güneyde sloganıyla bekliyoruz.